Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz minik papatya motiflerini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay. Ben şöyle farklı renklerle çalıştım. İnanılmaz güzel oldu. Umarım sizler de beğenir, severek örersiniz. İplerimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar koton ip kullandım. Ve benim elime uygun olan Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şirin papatya kare motiflerini çalışacağız. Arkadaşlar yapımı oldukça kolay ve gerçekten gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Ben çok beğendim ve şöyle farklı renklerle çalıştım. Hepsi de bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve severek örersiniz diyorum. Ve iplerimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben koton ipler kullandım. Sizler istediğiniz tür iplikleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve kullandığım tığ 2.50 milimlik tığ ile ördüm. Eliniz çok fazla sıkıysa 3 milimlik tığ tercih edebilirsiniz. Ve isterseniz hemen bu güzelliklerin yapımına geçelim. Öncelikle şöyle koyu bir rengim var. Şu anda elimde maalesef etiketi olmadığı için renk kodunu paylaşamıyorum. Öncelikle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Ve halkamın içine tığımı geçirip ilmek alıyorum. Ve bir zincir çekmiş oluyorum. Halkanın içine battım. Bir sık iğne yaptım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Hemen şu yanda duran ilmeğe batıyorum. Uzatıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapmış oldum. İsterseniz yeniden göstereyim bunu çünkü ilk defa gösteriyorum. Halka haline getiriyorum ipimi. Şöyle tığ içinden geçirdim. Kapattım. Halkamın içinden geçirip bir sık iğne yapıyorum. Ve hemen şu sık iğnenin yandaki ilmeğine batıp ilmek çıkarıyorum. Daha sonra iki ilmeği birden kapatıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu bir trabzan olarak kabul ediyorum ve toplamda 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 da ben halkayı küçültüyorum. Daha düzgün bir yuvarlak elde edebilmek için. 11 ve 12. Şimdi burada hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi şöyle kesiyorum. Şöyle çiçeğimizin ortasını yapmış olduk. Sihirli halkamın ipini iyice çekiyorum. Tamamen ortayı kapatıyorum. Herhangi bir yakın ilmeğe batıyorum. Şu şekilde. Evet. Şöyle bir düğüm atıyorum ki sihirli halkam çözülmesin. Daha sonra ipimi şöyle ben üstün körü saklayacağım. Sizler ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Evet, şimdi yine böyle bir turuncu rengim var. Yine turuncu rengimle devam etmek istiyorum yapraklarıma. İpimi bir düğüm attım ve herhangi bir trabzan tepesinden başlayacağım. Şöyle bakın. Şöyle ipi tığa doluyorum ve herhangi bir trabzan tepesine battım. Şöyle şu arkadan ilmeği de yürüteceğim. Önce 2 çekiyorum. İkisini tığımda bıraktım. Tığın başını doladım. Aynı yere batıyorum. 2 ilmek kapatıyorum. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Şimdi burada 1, 2 zincir çekiyorum. Benim için yeterli geliyor. Sizin elinizin ayarına göre bu 3 de olabilir. Tığın başını doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Arkadan da ilmeğimi yürütüyorum. 2 ilmek çektim. İkisi tığımda. Tığın başını doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. 2 ilmek çekiyorum. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. 2 zincir, yine tekrar ediyorum. 3 zincir çekebilirsiniz. Tığın başını doladım. Hemen yanındaki trabzana battım. 2 ilmek çektim. İkisi tığımda. Tığın başını doladım. Bunu ilmeği uzatarak yaparsanız yapraklarınız daha büyük olacaktır. 3 ilmeği aynı anda kapattım. 1, 2 ve bu şekilde toplamda 12 tane yaprağım olacak. Şu artık ipimi de yürüteceğim. Daha sonra rahat bir şekilde kesebilirim onu.
Evet, bakın şöyle uzatarak yaparsanız şöyle rahat bir şekilde bakın ilmekleri uzatarak yaparsak yapraklarımız da daha büyük görünecektir. Bu şekilde 12 tane yaprak yapıp dönüyorum. Son yaprağımı da yapıyorum. 12. yaprağımı ve yaprak sıramızı da bitireceğim. Son olarak 2 zincir çekiyorum ve ilk yaptığım yaprağın tam tepe kısmına şöyle batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Hemen şöyle yeşil ipime geçmek istiyorum. Yine ipime bir düğüm atacağım. Ve şöyle hemen herhangi bir köşeden başlıyorum. Şöyle en iyisi şuradan başlayalım. Bir yaprağın şöyle tam tepesine batıyorum. Sık iğne ile başlamak istiyorum. İpimi sabitliyorum sık iğne ile. 2 zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Bir tane boşluk atlayıp ikinci boşluğa battım. Buraya hemen bir köşe yapıyorum arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan. Arada 2 zincirim var. Kasma yaparsa 3 çekebilirsiniz. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Arada 2 zincirim var. Bir tane boşluk atlıyorum ve bakın şu ortadaki, hemen yanındaki değil, ortadaki yaprağın tepesine batırdım ve bir sık iğne yaptım. 2 zincir, tığın başını doladım, bir boşluk atlıyorum, ikinci boşluğa 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde köşelerimizi de tamamlamış olacağız. Burada arada 2 zincir. Bakın birinci değil ikinci yaprağın şöyle tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2 zincir, tığın başını doladım, bir boşluk atladım, ikinci boşluğa köşe yapıyorum ve bu şekilde 4 köşemi de tamamlayacağım. Sıramın sonuna geldim. 2 tane zincirimi çektim ve ilk yaptığım sık iğne tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Krem rengine geçmek istiyorum. Ve bu bizim son rengimiz. İpime bir düğüm attım. Ve hemen şöyle köşeden başlamak istiyorum. Herhangi bir köşeye battım. Sık iğne ile kapattım. Bakın arkadaki ilmeklerimi muhakkak şu şekilde arkadan yürütüyorum. Bakın 3 tane trabzanım var ve üçüne tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın şu boşluğa geldim. Tığın başını doluyorum. Şu alttaki yaprak bölümüne batarak tekli trabzan yapıyorum. Şunu kesmek istiyorum. Bu sizi şaşırtabilir. Bunu sakladık zaten. Şöyle tekrar göstereceğim burayı. Evet. Bakın. Tığın başını doladım. Tam yaprak bölümüne batıyorum. Ve tekli trabzan. Tüm ilmekleri kapatıyorum. Bunu 3 kez yapacağız aynı yere. 2, tığın başını doladım. Boşluğa battım. Tüm ilmekleri kapattım. Tığın başını doladım. Hemen diğerine geçiyorum. 1, 2 ve 3. Daha sonra tek tek trabzan tepelerine batıyorum. 1, 2 ve 3. Köşemin iki zincirlik bölümüne bir tane sık iğne, 2 zincir, aynı bölüme bir tane sık iğne yapıyorum. Aha, şuraya iki tane yapmışım, kusura bakmayın. Bazen ben de şaşırabiliyorum. Şöyle buraya aynı yere iki kez batacağım üçlemek için. Burayı bakın kaçırmışım, iki tane olmuş. Görmezden gelin lütfen, bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. Tığın başını doladım ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Boşlukları üçer tane tekli trabzan. Arada hiç zincir yok. Diğer boşluğa geçiyorum. Diğer boşluğa da aynı şekilde 3 tane tekli trabzan ve buradaki trabzan tepelerine birer tane, eminim ki anlaşıldı. Evet, bu şekilde. Köşeye gelince de köşeye bir tane sık iğne, 2 zincir, bir tane sık iğne daha. Bu şekilde devam edelim.
Sıramın sonuna geldim. Hemen köşenin içine battım. Bir sık iğne, iki zincir çekiyorum. Ve ilk yaptığım sık iğneye batıp kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen dibine batarak son sıramı yapmaya başlıyorum. Son sıramda tüm sık iğne tepelerine, tekli trabzan tepelerine birer kez batarak sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle köşeye gelene kadar devam edeceğim. Köşede hemen köşeyi de göstermek istiyorum. Zincir sıraları yine belirtmek istiyorum. Kasma yaparsa 3'te çekebilirsiniz. Benim için, benim elimin ayarına göre 2 tane yeterli oluyor. Evet, bakın şöyle devam ettim. Köşeye geldim. Köşenin içine battım. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne daha batıyorum ve tek tek batarak yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Sıra sonuna geldim. Yine iki zincirlik bölüme battım. Bir tane sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapıyorum ve ilk yaptığım sık iğne tepesine battım, kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve motifimi bitirmiş oluyorum. Hemen şöyle arkasını çevirdim. Bunları zaten arkada yürüttüğümüz için direkt kesebiliyorum. Hemen şunu da uygun bir şekilde saklıyorum. Gerçekten çok güzel. Birçok papatya modeli denedik. Bu da onlardan biriydi. Biliyorsunuz papatya motiflerini ben çok seviyorum. Her yeni bir modelde de heyecanlanıp tekrar örüyorum. Şöyle iyice saklamak istiyorum ki geri çıkmasın. Evet. Şimdi diğerlerinde gördüğünüz gibi çok düzgün görünüyor. Birazcık ilk örüldüğünde böyle çok düzgün görünmeyebiliyor. Şimdi ben buna karşıdan buhar tutacağım şöyle tersinden. Elimle de düzelterek bırakacağım. Ütüyü değdirmeyeceğim. Sadece buhar tutacağım. Evet arkadaşlar, ben buharımı tuttum. Gördüğünüz gibi çok şık bir model oldu. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Şu da gerçekten çok hoşuma gitti. Bluzlarda, şallarda inanılmaz güzel durur diye düşünüyorum. Bu renk kombinasyonunu da yaparsanız. Birleştirme noktasına gelince dikerek birleştirebilirsiniz. Örerek birçok videoda gösterdiğim gibi birleştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.